Merhabalar. dört R uzunluklu kol F kuvveti yardımıyla sabit süratle döndürüldüğünde X cismi H kadar yükseliyormuş. X H kadar yükseldiği anda F'in yaptığı iş kaç M G H olur? Evet çocuklar, bazen soruları durdurun videoları ve kendiniz çözmeye çalışın. Sonra kontrol edin. Tamam. Şimdi e, bunun yükselebilmesi için tabii ki bu çarkın bu yönde dönmesi. E, merkezleri perçinli olan sistemler aynı yöne döner zaten. Kolunda zaten belirtmişim, ok yönde döndürülmesi lazım. Şimdi çoğu, bunu, bu soruyu niye çözüyorum? İşlem yapın diye değil. Çoğu öğrenci F'i bulma yoluna gidiyor. Bakın F'i bulmanıza gerek yok. Çünkü sabit süratle dediği için zaten yapılan iş, F'in yaptığı iş neye harcanır? Direkt cisimlerin potansiyel enerjilerini değiştirmeye. Demek kinetik değişmez çünkü. Şimdi ben şöyle çözüyorum bu tarz soruları. Bu kolu bir tur döndürelim diye kabul ediyorum. Şunu bir netleyelim ya. Niye böyle oluyor? Heh. Ee, bu durumda çarklar da birer tur dönecektir. Öyle değil mi? Şimdi küçük olan iki pi r dönecek mi? Dönecek. Yani o kadar ip saracak. Ve bana diyor ki h kadar yükselmektedir bu cisim. Ha, ben iki pi r'ye h demiş oluyorum. Peki e, Y cismi kime sarılı? iki R yarıçaplı kasnağa sarılı. Bu bir tur attığında çevresi dört pi r olduğuna göre dört pi r ip boşaltır mı? Evet. E, o zaman iki pi r h ise dört pi r nedir? iki h'tır. Şimdi yazalım sistemdeki potansiyel enerji değişimini. Bu yükseldiği için artı alıyorsun. Kazandı çünkü dört M G H. Ama diğeri indiği için eksi alıyorsun. M G iki H. Yani yanıt ne oluyor? iki M G H. E hocam F'i niye katmadık? Bakın bir de oradan yapalım. Eğer F'ten gitmek istiyorsanız ne yapacaktınız? Direkt F'in yaptığı iş diyecektiniz değil mi? Ama M G H cinsinden bulduğu, sorduğu için e, F'in aldırdığı yolu H cinsinden ve F'i M G cinsinden bulmalısınız. İşte F'i bulabilmeniz için O'ya göre tork almanız lazım. dört M G çarpı R, bakın buraya hızlıca yazıyorum. dört M G çarpı R eşittir M G çarpı iki R, O'ya göre tork alıyorum, artı F çarpı dört R. Tamam mısınız? İşlemi yaptığınızda buradan F iki, bir bölü iki gelir. M G bölü iki gelir. Tamam mı? Şöyle yapalım. Şimdi peki F kuvveti nereye uygulanıyor? A noktası diyelim bu noktaya. Bu noktayı bir tur attırana kadar çevre kadar yol aldırmıyor mu? Yani aldırdığı yol, hani benim x dediğim şey sekiz pi r değil mi? E biz iki pi r'ye h dediysek bu da dört h olmaz mı? Öyleyse ha şuraya yazmıştım. Kuvvet M G bölü iki, aldırdığı yol dört h. E gene iki M G H. Ama görüyorsunuz değil mi ne kadar zahmetli. O yüzden hiç girmeyin bu topa.